Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Skype'da ekran paylaşımı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Masaüstü ve webde ekran paylaşım düğmesini seçmeniz gerekiyor. Skype'da menü tuşunda ekran paylaşımı yer alacaktır. Bu düğmeye ardından hangi ekranı paylaşacağınızı seçip ekran paylaşımını masaüstü veya web sürümünde başlatabilirsiniz. Android'de yapmak istiyorsanız Android Skype uygulamasındaki daha fazla düğmesine ve ardından ekran paylaşımı düğmesine dokunmanız gerekiyor. iPhone ve iPad'ler için yine daha fazla düğmesine ve ardından ekran paylaşım düğmesine dokunduğunuzda Skype uygulamasında ekran paylaşım özelliğini aktif hale getirebilirsiniz. Unutmayın, Skype uygulamasının son sürüme güncellediğiniz takdirde ekran paylaşımı gibi özelliklerden faydalanabilirsiniz. Skype çok amaçlı ve dünyada milyonlarca kişinin kullandığı bir mesajlaşma uygulamasıdır. Görüntülü sohbette yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.